Minecraft Gaming TR'dan herkese merhabalar, ben Onur.
Ben de İbrahim.
Bugün sizlerle Minecraft Hayatta Kalmanın 9. bölümünü oynuyoruz.
Ve yanımızda zombiler var.
Evet. Hani ananı sikeyim. Abi ben kaçım.
Yukarı çık. Abi bak yukarıda. Arkadaşlar video dışında ben GM'siz. İstersen chat'e bakabilirsiniz.
Abi ben niye amaçsız bir fotoğraf çektim?
Game oradan bakabilirsiniz. Gezdim. Tam evin altına çıkıyor yol.
Oo.
Evimizin altına çıkıyor yol.
Abi sen müthiş bir şeysin ya. Adam saymadan yaptı bak, çıktı evin altına. Oha. Abi tamam.
Minimap falan yapmadım. Çıktım. Biraz dolaştım. Bir yerde inek sürüsü buldum. Hiç kesmedim. Sadece tavukları kestim. 2 tane tavuk kestim. Bu kadar.
Abi tamam, buraya bir şey yapalım. Ben buraya aslında spawner diye düşünüyordum ama spawner yapmayı buraya. Dur ben şimdi bir şey yapacağım.
Abi sen buraya bir şeyler yap. Ben şu inekleri kesip geleyim. Kesmedim yani. Diamond'daki gibi olur diye kesmedim. Hilelerini aldınız falan filandır. Cırttır curttur.
Cıttır cıttır gideriz.
Abi o leaf dediğim ya. Gene dedim bak. <laughs> Oraları biplersin.
Bipleyeceğiz artık. Olan bana girecek şimdi. Biplemeyi de bip sesini katamıyorum işte. Tek şarkı katacağım oraya ben.
Ben katarım abi. Camtasia'dan katarım ben onu. Tam o sesin yerine o bip yerine kaçacaksın.
Sen tamam, ben bir bip sesini çekerim. Oraya katarım.
Çekmene gerek yok. Google'dan alırız. Abi öyle bir gıcık iskelet var ki.
Tamam işte.
Ananı gel ok savaşı gel gel.
Abi bu skeletona böyle yapacaksın.
Ağzına sıçtım gel.
Hop. Atlayacaksın, çıkacaksın.
XP'ler beni döverim.
Tamam, ok da benim.
Abi ver lan okumu.
Ok da benim dedim. Nasıl adaletlik bu ya? Ananı sikeyim.
Abi time set yap.
Slime var, slime var, slime var. Aa.
Slime ben kesime daha biraz slime.
Slime'ı kesmeyelim. Slime'lar çok tatlı ve şeker değildir.
Slime abi oğlum o slime abi var bizim.
Evet.
Uhu, zombi parti.
Aa, bebekleri bir şey yapamıyor. Gerizekalı bebek. Bir tanesini öldüreyim ne olur. Aa. Abi bu slime ball'lar da bize yardımcı olacak. Stick neyse artık ondan yapacağız.
Stick piston.
Ha işte ondan yapacağız.
Stick piston. Stick piston.
Tam ondan yapacağız. Hop. Headshot. İndirdim. Çat çat.
Hop çat.
Abi 3 tane okum oldu.
Hop çat.
Skeleton. Patla patla. Creeper. Ananı sikeyim.
Hoppa.
Abi olmaz böyle şey ya. Creeper patlattı, öldürdü. Bizim şeyde aşağıda doldu ya. Oo. Aa, boğulacaktım.
Abi tam ileride birkaç tane inek var. At da var.
Aa, ata da bineriz lan. İyi.
Kimlik var ama şey yok galiba.
Abi bine yapabiliyoruz galiba. Yapabiliriz onun bine.
Eğer yapamıyoruz.
Aa.
Biliyorum onu, o kadar da saf değiliz.
Aa ben yumurta topluyorum kanka, aşağı tavuk farmı yapacağım.
Aynen ben 5 tane yumurta buldum ama hiçbiri de çıkmadı.
Ben attım mı bir de?
Evet.
Ne psikopatsın oğlum sen ya. Yumurtaları topla, evde atacağız. Çatır çutur.
Attım attım. Evde attım.
He, evde attın çıkmadı.
Çukur yaptım ben 4 kare, 4 kare genişliğinde. 2 geni altında.
Atlasam ölür müyüm? İbo ölürsem bütün itemler.
Abi, abi öleceğim abi. Ananı anı.
Ananın anı. İşte. Oo, ölmedim. Gel.
Abi beni çeksene.
H I B gel. Gel. Hadi gidelim.
Neredesin? Buradasın.
Wow, wow, wow. Kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Abi bu tarafa doğru git, ineklerle karşılayacaksın.
İnekler. Aha. 2 tane daha buldum.
Okçuyla demedim ama inekler.
4 tane oldu. Hadi be, bunları fırtlatsak şimdi iş yapar mı ki?
Aynen atları buldum abi ben. İnekler de çıkacak şimdi karşımıza.
Tamam, yine atları bir yere sıkıştıralım.
2 tane beyaz at, 3 tane beyaz at. İleride de kahverengi atlar olması lazım. Ben öyle gördüm çünkü.
Abi fena kasıyor. Headshot aldı piç. Ha, ben de onu aldım.
Burada renkli koyunlar da var. Abi lütfen time set 0 yap. Sinirim bozulmaya başladı.
Time set die.
Abi hardcore mu yapıyoruz? Oğlum cadı ne lan?
Hardcore değil.
Cadı ne?
Kolaydı oğlum. Zorluk falan kolaydı hepsi.
İyi mi? Emin misin?
Evet. Eminim.
Kolayda cadı ne arar lan? İyi bak.
Kontrol ettim. Ananı yine patladı. Oğlum kolay da var. Ben şimdi iyi baktım yine. Tekrar baktım. Aynı. Aa inek.
Baksana şu vadi.
Oo kasıyor. Arkamdan da creeper patladı. Çok güzel. İnek amına koyacağım seni.
İnek. İnek.
Adam avcı başarımı kazandı.
İnek.
Daha yeni mi kazandın lan?
Daha yeni inek görmüyor musun?
Aa slime. Aa slime.
İnek.
Abi bu aralar herkeste slime hastalığı var ya.
Vadi.
Espri yaptım biliyor musun? Ananı arkadan bak slime. Oğlum güzelsin, hoşsun, drajellisin. Ama yapma bunu. Bana vurma. Orospuluk yapma. Orospuluk yapmayın lan bana. Bak bak. Amcıklara bak, teker teker dalıyorlar.
Slime yapma. Slime. Bak slime yapma. Bak yapma.
Slime de onu. Slime ye. Tut tut tut.
Oha. İkiye bölündü orospu çocuğu.
Tut kıs kıs kıs.
Aa. Hacı bir sürü silim bol balçık topu buldum.
Abi onlar senin yavrun yavrun.
Espri mi yaptın sen şimdi? Ha?
Şimdi sen çiftleştin ya ondan, onlar da senin yavrun.
Senle mi çiftleştim ben? Bak 31 levelim bak, bana bulaşma. Cenabetliğimi sana <laughs> veririm bak. Harbiden de 31 levelim ha. Bana bir dahakine vurma. İbo gül keserken, mantar keserken çok tatlısın ya.
Verme.
Yağmurdan kaçtım bak neredeyim. <gasps> İbo'nun üstüne ağaç devrildi. Ya keşke yayın var, okum olsaydı ya. Okum yok neden?
İneğim var, etim yok.
Yine <laughs> var etim yok. Böyle bir tabirde İbrahim'den çıkıyor değil mi? O 4 tane yumurta.
Yok götüm tövbe tövbe.
Aa, bende 3 tane çiğ tavuk varmış. Abi beni öldürsene.
Harbi mi?
Hayır. Neredesin ki?
Gel gel gel.
Abi sen öldüreceğine ben kendim vefat ederim daha iyi.
Yürü git lan. Öl.
Ah bu acıtmış olmalı diyor.
Bana demedi öyle.
Sana da öyle diyor değil mi? Sana da acıt. <laughs> Aa abi ben 25 tane demir külçesi oldu. Evet. Hadi. 16 tane de altın külçesi oldu. Abi burayı sen mi yaptın?
Bir 64'lük bir 25'lik olması lazım demirler.
Çat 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 çat. Anasını satayım hiçbir şey çıkmıyor ya.
Abi sihat buldum, sihat.
O ne lan?
Siyah.
O ne be? Oha bir 64'lük lapis lazulimiz var, bir de 59'luk. Oh shit. Come on motherfucker. Hop.
Lila.
Bir 64'lük oldu demir külçesi, bir de 47'lik.
Ben vadiye iniş yapıyorum abi.
İndim vadiye. Item bulamadım.
Gidiyoruz kıyamete.
Abi burayı kapatalım o zaman ya. Atamıyoruz zaten buraya. Yok atarız belki.
Gidiyoruz kıyamete. Zühtü.
Abi bunu böyle... Aha. Oğlum sen bunu görmedin mi? Lapisla Redstone var burada. Hem de tam tepesinde. Abi burası tavuk kümesi olacak da.
Vadiye iniş yapıp.
Dıdıdıdıdıdıdı.
Abi bence hiçbir tavuk buraya şey yapmayacak. Çıkmayacak. Aslında ben tavuğu yukarıdan çeksem.
Gidiyoruz vadiye, gidiyoruz kıyamete.
Kanki aslında ben tavukları yukarıdan çeksek olur mu ki ya? Gelirler mi aşağı?
Kıyamete gidiyorum, kıyamete.
Hacı yakınlarda tavuk yok ki ya. Yakınlarda tavuk olsaydı tavuk farmı yapardım.
İndik bir alamete ya. Gidiyoruz kıyamete.
Ya şu chestler de benim elimde kaldı anasını. Şunları şöyle bir katayım.
Arkadaşlar yeni bir projemiz var.
Evet, projeyi daha yeni ben duydum.
Yenileniyor proje. Bekliyoruz.
Tamam, neymiş?
Neymiş? Bir şey ya, kısa kısa seninki benimki olacak ya ara.
He, o proje mi? O projeyi biliyorum. Sen çekmiyorsun ama.
Bizim için proje. Bizim için proje abisi, başkası için video.
Aa. Aha. Yok, bunu yapmak istemiyorum.
Ananı satayım.
Şimdi buraya ne yapalım? Ne katalım buraya? Tüysüz şeftali mi katalım? Evet, tüysüz şeftali buraya. Şeftali. Evet.
Ananı satayım. Ay senin koruma programın gibi senin de tı ananı.
Şeftali. Lop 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 lop. Abi şu videoda var ya bir şarkı katamadım ya. Katsam çünkü ikimiz de taklaya gelebiliriz. Taklalık durumumuz.
Taklaya geliriz taklaya.
Ya o ETS 2'de falan oluyordu değil mi lan?
Ana. ETS'de serbest.
Öyle olması lazım. İyi lan, ben buna bir şarkı falan katarım lan. Şey yapmayız biz. İyi tamam, güzel.
İsim şey olsun dıdıt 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 öyle şarkılar var ya, benim şarkı gibi.
Uzun şarkı olsun ki videonun.
Ama onun içinde söz var abi. 2-3 tane söz geçiyor.
Ya ondan şey yapmamıza gerek yok. Zaten multiplayer şey Minecraft yani.
Bir dakika bak. Şimdi ben sana onu nasıl yapacağım?
Biliyoruz.
Bu sere gireceğim. Karşıdan yüklenenler.
İsim etiketi var 5 tane. Oo. İsim etiketlerini severim. Abi şu plaklar ne işimize yarayacak ya? Gözünü seveyim. Almışız oradan öyle. Yazık.
Beyler.
Plak var ya, plak plak. Yuvarlak.
Şarkı geliyor mu abi?
Gelmiyor kanki ya. Neden gelmiyor şarkı? Şarkı istiyorum ben. Abi sende kaç tane deri var? TP. Abi bu şarkı biraz şeyinkine benziyor ya. Oha, adam ravin bulmuş ya.
Evet.
Kanka sende deri var mı?
Bak.
Abi oraya öyle inmeyeceğim, böyle ineceğim. Abi burayı kaydet istiyorsan sen. Nasıl kaydedeceğiz burayı? Bir daha kaydetmemek istiyorum. Atsan aşağı.
Abi malsın ya.
Allah'ım inadım inat değil mi? Tut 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 tut.
Yalnız yarısı lava gidiyor, farkındasın değil mi? Boş boşuna gidiyor hepsi.
Lava gitmedi ki.
Tamam, boş boşuna gidebilir. Hop.
Toplayacaksın ya sen.
Topladım. 16 tane. Gel şimdi beni öldür.
Git lavın içinde gururum da.
Oh yeah. O.
Gerizekalı dostum, sen lavda niye yüzmeye çalışıyorsun?
Oğlum. O değil.
Ananı satayım.
Yarasayla beraber öldüm. Beraber gömüldük artık.
Yarası ölüm dostun demek ki. Neler hissediyorsun?
Yarasa benim için bir başkaydı. Onunla her gece.
Ya tamam anlatma.
<laughs> Ya tamam. İyi oğlum git ya, güldürmekte üstüne yok anasını satayım.
Ananı satayım.
Adam benim neşe kaynağım ya.
Hoppa.
Bir dakika, bu böyle mi oluyordu şimdi?
Kafana vururum bak.
Abi ben şimdi burayı nasıl durduracağım?
Ver lan bütün etleri.
Ne eti lan öküz. 3 tane çiğ tavuk var, bunu mu yiyeceksin?
İnek kesmedin mi sen?
Psikopata bak.
Asıl sen ne şey tamam. Vuuu, çorba yapacağız birader. Çorba içecek mi?
İçerim. İçerim ben. İçmem ben.
Sen içemezsin çünkü yaşın küçük.
Ya içersem. Ya
Al iki sana iki bana.
kendimi kaybedip.
Geberdik anasını satayım.
Aa bu ha, tamam. Ya abi şu şey yapmayı şey yapacağım da nasıl yapacağım o şeyi?
Neyi?
Video durdurma işini. Şimdi F8'e basınca komple gidiyor video.
Aşağı indirip bakıversene.
Hop. Şimdi görecekler ama.
Ya da oyunun üstüne şey kat. Video programını aç.
Öyle yapacağım zaten.
Mantıklı ol biraz daha.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bir ara verip geldik. Deme lan.
Evet.
Nasıl yiyor? Hani ben... Aa.
Arkadaşlar kanalımıza ETS2 yüklenmiştir.
Evet. Bunun şerefine tabaklara havaya atıyoruz. Tabak gitti.
Ateş sahası.
Abi bu bölümde çok iyi şeyler yapalım artık ya, yeter ya.
Ay dolu oyunda.
Abi şu an 14 dakika oldu. Bunun bir de renderlamak var.
Abi 14 dakika olduysa 15'te bitir.
Tamam 29.
Arkadaşlar bu ara neden oldu? Kanala video yüklenmiş, ona baktık. Bunun biraz boğuk gelmiş ama olsun.
14.32. Hadi.
Olacağı kadar.
Benim sesim çok boğuk geliyor abi ya. O da Fraps sayesinde amına kodumun ipnesi adam akıllı çekemiyor ki. Çektiğinde de adam
Abi küfür yasak. Küfür ettiği zaman şeylere bir kaçacağım.
katarız.
Arkadaşlar introyu ben yaptım. Ne her neyse söyleyemiyorum ismini de. Yapıyorum ama söyleyemiyorum.
Adam yaptı.
Nasıl oluyorsa artık. Abo ET8 iki tane olmuş lan. Tövbe bismillah.
İki tane mi bir tane lan o.
Aynı videoda bir şey olmuş. Tümünü oynatılmış, biri de tek olmuş.
Acı.
Var ya 1, 2, 3, 4 diye sıralanıyor.
Ha bu arada arkadaşlar oyunda eğer yapamıyoruz. Evet. Nedense eğer olmuyor.
Eğer yapamıyoruz arkadaşlar, mob spawner'la çıkacağım.
O yüzden Mod Spawner'da değil de ben şöyle bir karara vardım. Sadece iki tane eğer alacağız ve bu iki yerde İbo ile benim olacak. Başka eğer almayacağım. Bakın gözünüzde de görün. Sadece iki eğer. Sadece ve sadece. O da oyunda yok. Çünkü sizin zevk almanızı ben istiyorum. Benim gibi zevk alın siz de. Evet. 1, 2, 5. Evet bitti.
Tın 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 tın.
Heh, bu da kendi aleminde adam diskoteye bağladı. Oo 15 dakika oldu kanka.
Arkadaşlar ikinci bölümde atlarımızı alacağız.
10. videoda görüşmek üzere. Ule.
Böyle 10. bölüm.
Ule. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.